Bu cellat olayı? Çünkü çok konuşuldu. Ben bile şahit oldum yani. Sen canlı yayın açıyorsun, o canlı yayın açıyor, o bambaşka şeyler söylüyor, sen bambaşka şeyler söylüyorsun. Eskiden sanırım bir birlikteliğiniz varmış.
Evet. Eski erkek arkadaş.
Anlatacak mısın, ben mi anlatayım? Ya ben sana soruyorum ya, o yüzden soruyorum sana. Nedir bu cellat olayı?
Ben özel konuları çok konuşamıyorum. Sadece şöyle söyleyeyim.
Konuşamıyorum dedi. 2 saat falan canlı yayın açtı TikTok'ta.
Çünkü az önceki olaya çıkıyor aslında. Bu ihanet olayına çıkıyor işin aslında.
Hı hı. Ya olay ne olay? Bana onu söyle. Sen bana özel bir şeyini anlat demiyorum. Bizim bir birlikteliğimiz vardı. Ben aldatıldığımı zannettim, ayrıldık.
Evet. Bizim evet bir birlikteliğimiz oldu.
Hı hı. Ne kadar oldu?
Ardından <clears throat> 4 ay.
4 ay.
Aynen.
O da İstanbul'da, sen de İstanbul'dasın.
Yok, o Eskişehir'deydi, ben İstanbul'daydım.
Nereden tanıştınız? TikTok mu?
Sosyal medyadan.
Tamam.
Yanlış anlaşılmalar bilmem ne bilmem ne gibi gibi birçok sebepten dolayı ayrıldık. Şu anda bir problemimiz yok, bitti. Sorma.
Tamam, o zaman bununla alakalı saygı duyuyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Düşmanlık yok.
Yok.
Peki bir yerde karşılaşsanız selamlaşır mısınız?
Selamlaşırım.
Oturup muhabbet eder misiniz?
Ederim.
Ya ama ben dedim nedir bu cellat olayı? Çünkü çok konuşuldu. Ben bile şahit oldum yani. Sen canlı yayın açıyorsun, o canlı yayın açıyor, o bambaşka şeyler söylüyor, sen bambaşka şeyler söylüyorsun. Eskiden sanırım bir birlikteliğiniz varmış.
Evet. Eski erkek arkadaş.
Anlatacak mısın, ben mi anlatayım? Ya ben sana soruyorum ya, o yüzden soruyorum sana. Nedir bu cellat olayı?
Ben özel konuları çok konuşamıyorum. Sadece şöyle söyleyeyim.
Konuşamıyorum dedi. 2 saat falan canlı yayın açtı TikTok'ta.
Çünkü az önceki olaya çıkıyor aslında. Bu ihanet olayına çıkıyor işin aslında.
Hı hı. Ya olay ne olay? Bana onu söyle. Sen bana özel bir şeyini anlat demiyorum. Bizim bir birlikteliğimiz vardı. Ben aldatıldığımı zannettim, ayrıldık.
Evet. Bizim evet bir birlikteliğimiz oldu.
Hı hı. Ne kadar oldu?
Ardından <clears throat> 4 ay.
4 ay.
Aynen.
O da İstanbul'da, sen de İstanbul'dasın.
Yok, o Eskişehir'deydi, ben İstanbul'daydım.
Nereden tanıştınız? TikTok mu?
Sosyal medyadan.
Tamam.
Yanlış anlaşılmalar bilmem ne bilmem ne gibi gibi birçok sebepten dolayı ayrıldık. Şu anda bir problemimiz yok, bitti. Sorma.
Tamam, o zaman bununla alakalı saygı duyuyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Düşmanlık yok.
Yok.
Peki bir yerde karşılaşsanız selamlaşır mısınız?
Selamlaşırım.
Oturup muhabbet eder misiniz?
Ederim.
Ya ama ben dedim nedir bu cellat?